Evet. Peki devam edelim. Telefonla devam edelim. İkinci şifre az sonra. Ama önce izleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun efendim.
Alo.
Hoş geldiniz. Ağrı. Selam edelim Ağrı'ya. Güzel bir gün olsun Ağrı. Buyurun.
Muhsin abi bir sorum olacak hocaya.
Tamam.
Ben dine imana inanmıyorum. Hani Allah'tan soğudum. Bu sıkıntılarım olduğu halde Allah neden bize yardım etmiyor, bir el atmıyor? Yani ben çok sıkıntı çekiyorum maddi ve manevi olarak. İşsizim, güçsüzüm. Yani bu kadar Allah'a yalvarıyorum. Neden bana herhangi bir kapı açmıyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani o kadar bulanıma girmişim ki bile intihar etmeyi düşünüyorum. Bunun günahı var mı intihar etmek?
İntihar etmeyi düşünüyorsunuz.
Diğer dünyada hakkımı isteyebilir miyim?
Kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız?
25.
25 yaşındasınız. Şu an ilk cümleniz şeydi, dine, imana inanmıyorum. Yani Müslüman değil misiniz?
İnanmıyorum. Müslümanım ama inanmıyorum artık. Abi bu kadar yalvardım Allah'a. Neden bana herhangi bir kapı açmıyor? Ben çok zor durumdayım. Maddi ve manevi ihtiyacım çok var benim. Yani işsizim. Yani bunalıma girmişim. Bir de intihar etmeyi düşünüyorum. Bunun günahı var mı acaba? İkinci sorumdur bu.
İçinde bulunduğunuz maddi sıkıntılardan dolayı bunalıma girdiniz, öyle mi?
Evet hocam.
Evet. Bir de dini sorgular duruma mı geldiniz bu halden dolayı?
Yani ben ne yaptım? Aynen yani dinden, imanda, Kur'an'da soğudum.
Evet.
Hani bu kadar yaş gidiyor. Ben bu kadar işsiz kalmışım. Biz dedik ki Sağlık Bakanı atama yapacak. Yıllardır bekliyorum ama hiçbir şey olmuyor. Hep bulanım içinde psikolojik şiddet yaşıyorum.
Evet.
Hani ihtiyacım var giremiyorum. Bana, devlet ne diyor? KPSS olmazsa giremez. Ya KPSS param yoksa ben nasıl yatıracağım o KPSS parayı? Hiç mi bunu kimse düşünmüyor?
Evet.
Ya bana yazık değil mi? İnan ki intihar etmeyi düşün.
Hocamızı dinleyelim. Hocamızı dinleyelim. Lütfen televizyondan takip edin. Hocam bu sıkıntılardan dolayı artık isyan derecesine varan itirazları var, eleştirileri var izleyicimizin. Neler söylerseniz, böyle konuşmak dinen sıkıntılı olur mu? Hani inanmıyorum artık, sorguluyorum demesi dinen doğru mu?
Sevgili kızımız, sizin bu tavrınız bana müftülüğüm zamanındaki bir hatıramı aklıma getirdi. Bir gün müftülükteyim, aynen bu hanım kız gibi birisi geldi. Hocam ben gavur olmaya geldim dedi.
Size.
He kızım, burası müftülük ya, Müslümanlara hizmet eden bir yer. Buraya gavur olmak isteyenler değil de yani dalaletteyken hidayete ermek isteyenler gelir. Nedir kızım sen, benim tahminime göre sen Müslüman evladısın. Bu laflar nedir dedim.
Hele otur bakayım, hele bir çay iç filan. Biraz sakinleştirdim.
Sakinleştirdiniz.
<laughs> Ondan sonra anladım ki ağabeyleri buna çok baskı yapmışlar. Bu da Müslümanlık buysa ben bu Müslümanlıkta yok. Kafası bozulmuş. Hem de müftülüğe geliyor. Bana gelmiş ki ben gavur olmaya <laughs> geldim diye böyle bir hatıra.
Aslında çare aramaya gelmişti hocam.
Demek ki benim onu yatıştırmam, teskin etmem, moral vermem, motive etmem için gelmiş tabii.
Tabii.
Onu anladım ben. Ben de yani kaba davranabilirdim. Bereket ki son.
O izleyicimiz de öyle ama yani. Şimdi sunacak dal arıyor şu anda bu konuda.
Bu kızımız da öyle.
Sorularına bir cevap arıyor, yardım istiyor bu konuda.
Bak sevgili kızımız şimdi yani değil mi?
O intiharı falan Allah korusun sakın, sakın öyle şeyler düşünmeyelim.
Ben dediğiniz gibi o intiharı falan bir tarafa bırak, öyle olmaz.
Onu kafadan atıyoruz bir kere yani, öyle bir şey yok.
Bir Müslüman bu derece bunalıma düşemez. Biraz önce bakın Rabbimizin güzel isimlerinden biri El-Veli, Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah müminlerin yarıdır, yardımcısıdır. Onları içinde bulundukları karanlıklardan aydınlığa kavuşturur. Hanım kızımız, biz amir miyiz, memur muyuz? Memur ne demek? Emredileni yapan. Amir de emreden. Ya ben kulum ya. Ben kulum. Sanki Allah'a emredeceğim. Bana para ver, bana pul ver. Beni sıkıntıdan kurtar. İyi, baş üstüne, öyle değil. Yani peygamberlerin de duası derhal arzuları üzere gerçekleşmiş değil. Bir Eyüp peygamberi düşünün. Servet, saman, bağ, bahçe, evlat, iyal hepsi gitmiş. Üstüne de 18 yıllık hastalık. Ama ümitsizlik yok bakın. Rabbi enni messeniyet turru ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbi her tarafımı hastalık sardı. Sen en büyük merhamet sahibisin. Şu edebe bakın, şu nezakete bakın. Ya Rabbi derhal bana şifa ver değil. Ya Rabbi her tarafımı hastalık sardı. Sen en büyük merhamet sahibisin. Rabbimiz da derhal şifa veriyor.
Serveti gidiyor, çocukları, eşi, her şey.
Hepsi bağ bahçe gidiyor, servet saman gidiyor.
18 yılda hasta kalıyor değil mi hocam?
Ondan sonra da Rabbimiz derhal şifa veriyor. Ve kezalike nuncil müminin. Müminleri de böylece aydınlığa kavuştururuz. Yani kul mahşer günü eline amel defterini alacak. Ya Rabbi şu sevapları biliyorum, şu sevapları da biliyorum da şunları bilmiyorum. Sen bunları nereden verdin, ne için verdin bana? Kulum, sen bir konuda dua ediyordun. Ben de senin menfaatin gereği onu gerçekleştirmiyordum ya. İşte onları hep buraya sevap olarak geçiriyordum. Madem öyle ya Rabbi hiçbir duamı kabul etmeseydin. Bugün işime yaramak üzere hiçbir duamı kabul etmeseydin de bugün işime yarasaydı temennisinde bulunacaktır. O yüzden sevgili kızımız, Cennet ucuz değildir. Bak bir dünyada bir dairemiz olsun diyoruz da ya bir ömür boyu çalışıyoruz ya. Bir dünya dairesine cennet sarayları öyle o kadar kolay verilir mi yani? Ona sabır gerekiyor.
Hocam başımıza gelen bu musibetler, felaketler, sıkıntılar üç sebepten gelir diyordunuz.
Teslim olmak. Ya. Evet. Ha ne güzel söylediniz.
Onu da tekrar edebilirsek.
Yani diyelim başımıza sıkıntılar geliyor. Üç sebep. Bir, yaptığım günahın ona şefkat tokatı, şefkat. Yani hatamdan dolayı. İki, günahımın affı için. Üç, derecemin yükselmesi için. Mesela Hazreti Hüseyin Efendimiz'e diyebilir miyiz? Hazreti Hüseyin'in şu günahı vardı da ondan dolayı başına bu felaket geldi. Kendisi, eşi, çocukları 72 kişi koyun boğazlanır gibi boğazlandı.
Şehit edildi.
Haşa aklımıza böyle gelir mi?
Günahlarından dolayı diyebilir miyiz?
Hazreti Hüseyin Efendimizin günahı vardı da ondan dolayı yok öyle değil. Çok yüksek cennet saraylarının verilebilmesi için dünyadan, peygamber evladının dünyadan ayrılışının böyle olması gerekiyordu. Yani ya derecesinin yükselmesine, ya günahlarının affına ya da bir ceza silsilesinin başlangıcı olmuş olabilir. Ama biz bunalıma düşme yok, ümitsizliğe kapılma yok. Rabbimizden daima Kul ya ibadiyellezine esrefu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Günah işlemekte ileri giden kullarıma söyle ey peygamberim, ümitlerini kesmesinler. Affetmek istediğim hiçbir günah büyük değildir.
Ne güzel bir müjde ya.
Ya o yüzden hiçbir günah büyük değildir.
Affetmek istediğim hiçbir günah büyük değildir.
O yüzden kızımız, yani bu lafları bırak gel şimdi sen Müslüman oğlu Müslümansın. Böyle derken sen bunalımdan bunalıma düşersin. Böyle değil. Yani sen gel beraberce seninle estağfirullah, estağfirullah.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi canlı yayınsa sesini duyayım kızımızın.
Hocam hatta değil şu anda.
Öyle değil mi yani?
Hatta değil.
Ya estağfirullah, estağfirullah.
Ayrıldı.
Bundan af dilemeliyim. Bir. İki, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Muhammeden abduhu
Ya Rabbi, Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Cibril-i Emin vasıtasıyla senin tarafından gönderilen hükümlerin hepsini kabul ediyorum. Tasdik ediyorum. Her emrin başım üzerine ya Rabbi demeliyiz.
İzleyicimiz de inşallah biraz evvel telefonla arayan izleyicimiz de bunları tekrar etmiştir diyelim biz. Mevla sıkıntılarını gidersin, gönlüne ferahlık versin. O düşüncelerden tez zamanda kurtulsun inşallah. Hocam çok güzel şeyler söylediniz bu konuda.
Tabii efendim. Ya.
O intihar meselesini de sordu da hocam, onu asla zaten düşürmeyin, aklınızdan çıkarın bir kere. Dinen hükmünü de sordu onun hocam. Dinen intihar.
Başkasına bakın, kendimin sahibi ben değilim. Ben kendimi öldürmeye hakkım yok. Başkasını öldürmeye hakkım olmadığı gibi birisinin öldürülmesinde hakkı bulunan yerde veya gökte hakkı bulunan kişileri Allah cehennemde yüzüstü sürüm sürüm sürükler. Yani bir kişinin öldürülmesinde bir payım bulunsa, iştirakim bulunsa ne gibi ya, şuna bak ya, sen adamım diye geziyor. Emmin oğlunun katilleri dolaşıyor ortalıkta. Önce sen onun hesabını sor da ondan sonra adamım diye gez. Böyle demekle kavuşmuş yarayı açıyorum. Bakın yangına benzin döküyorum. Halbuki yara kavuşmuştu. Adam unutacaktı.
Doğru.
Ama ben unutturmuyorum. Yiğitsen, adamsan emmin oğlunun katillerinden hesap sor diyorum. Tahrik ediyorum. Yani böyle olmamalı. Bunu yapan bile demek ki cehennemde yüzüstü sürüm sürüm sürüklenir. Sevgili Peygamberimiz öyle buyuruyor. Başkasını öldürmek ne kadar haramsa kendi canıma kıymak da o şekilde haram. Kendi canıma da kıyamam, bir başkasının canına da kıyamam. Kesin. Bütün insanları öldürmüş gibidir. Bir başkasını öldüren bütün insanları öldürmüş gibidir. Evet. Ya.
Hocam dinden çıkmak peki nasıl olur? Şimdi hani izleyicimiz dedi ya, ben artık din iman tanımıyorum, sorguluyorum dedi. Müslüman mısınız diye ben özellikle sordum ya hani. Evet Müslümanım dedi. Hem Müslüman olduğunu söyleyip hem de bunları söylemek bizim imanımıza zarar verir mi hocam?
İmanımıza zarar verir. Ya ola ki Muhsin Bey, inançla ilgili, evet, İnançla ilgili konulardaki tereddüdümüzün derhal gitmesi lazım.
Ha, kızgınlıkla söylendi diyelim onu. İçinde bulunduğu sıkıntılardan dolayı söyledi diyelim.
İnançla ilgili. Ya mesela melek diyorlar da var mı yok mu ya bilmem ki, yani böyle dedi mi imanını kaybeder. Evet, bu tereddüdümü en kısa zamanda gidermeliyim değerli seyirciler. Ülkemizde bakın, başka İslam ülkesinde yok ya, bütün ilçelerimizde ilçe müftülüklerimiz var. İllerimizde il müftülüklerimiz var.
Dini yüksek tahsil yapmış bu insanlar. Seçilerek oraya getirilmişlerdir. Yani böyle bir tereddüdümüz olursa işte bu tereddütlerimiz giderilsin, bu konularda halkımız aydınlatılsın diye bu devlet maaş veriyor ya. O yüzden müftülüklerimize uğrayalım bak. Yani sağlık müdürlüğüne uğrarız, ziraat müdürlüğüne uğrarız da müftülüğe bunun için bu maksatla uğramayız.
Dini konularda sıkıntılarımız varsa hiç çekinmeyelim, arayalım.
Ya tabii. Tabii tabii. Tabii.
Onlar sizin için oradalar çünkü.
Ya sadece müftü değil, ondan başka gerek yardımcı personel var.
Onların vazifesi, görevi bu. Elbette, elbette.
Hep dini yüksek tahsil yapmış insanlar.
Ama izleyicimiz de hocam sizden yardım talep etti demek ki bu konuda.
Tamam.
Bizi aradı. İyi ki de ulaştı bize.
Ya.
İsabetli oldu. Mevla sıkıntılarını, üzüntülerini, problemlerini gidersin inşallah.
İnşallah efendim, evet.
Ah hocam, o kadar çok problem, sorun yaşayan insanlar var ki. Ya şöyle de düşünüyorum. Şimdi bir tarafta Filistin, yani Gazze'de yaşananlar, oradaki dram, acılar, ya o çocukların, bebeklerin katledilişi, öldürülüşü, orada bir soykırım var. Yani insan şunu düşünüyor. Kimse derdim var demesin hocam.
Ya.
Yani kimse derdim var demesin. Oraya bakarak söylüyorum. Ya benim şu derdim var demesin.
Doğrusu.
İnsan ya utanmamız lazım hocam.
Ya. Çok doğru.
Kimse derdim var demesin.
İnsaf etmemiz lazım. Yani bir elimiz yağda, bir elimiz balda şu anda.
Evet.
Şu cennet vatanda.
Evet.
Ya bu cennet vatan, yani Filistin'in de ümidi burada, başka İslam ülkelerinin de ümidi burada. Yüzyıllar boyu bu toprakların insanları İslam dünyasına yön vermişler, sahip olmuşlar. Şimdi yine öyle olacaktır. Yeter ki biz haddimizi bilelim. Allah'ın hangi nimetleri içerisinde olayı, hangi nimetler içindeyiz, onu bilelim ya.
İsyan etmeyelim. Şükredelim.
Ya nankörlüğün yeri yok ya.
Hocam oradakilere mikrofonu uzatıyorlar. Ufacık çocuklar daha 4-5 yaşında elhamdülillah diye başlıyor cümleye.
Ya. Ya söze öyle mi?
Yani bir tarafından kan akıyor. Yani yara bere içinde kolları parçalanmış elhamdülillah diye başlıyor.
Ya ev gitmiş, bark gitmiş, ana gitmiş, baba gitmiş, hala elhamdülillah diyor ya.
Evet. Elhamdülillah diye başlıyor.
Evet, evet.
Allahu Ekber diyor. La ilahe illallah diyor. Nasıl bir imandır yani bu?
Evet.
Dün bir video izledim hocam.
Doğru efendim.
Biliyorsunuz 2 gün önce yine bir bomba, 6 ton bomba atıldı bir mahalleye hocam.
Ya ne demek ya?
O mülteci kampında 6 ton bomba atıldı.
6 ton bir mahalleye.
Evet.
Evet efendim.
Dün bir baba artık bina, apartman hiçbir şey kalmamış. Dümdüz olmuş yani.
Evet efendim.
Enkaz. Bir baba ağlayarak çocuklarını arıyor hocam. Bir baba tekrar gelmiş oraya.
Ya, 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 ya.
Elinde bir tane çekiç var. Başka hiçbir şey yok. Bir çekiç var, böyle taşları kazıyor. Ne yapıyorsun diyorlar. 4 tane çocuğum vardı diyor. Onları arıyorum diyor. Neredeler diyor. Selma neredesin diyor. Selma neredesin diyor. 2 gün geçmiş hocam.
Ya, ya.
Bizde deprem oldu, memleket ayağa kalktı. O enkazın altından canlı kurtarabilir miyiz diye.
Evet. Evet.
Orada ne yapacaksın? Nasıl kurtaracaksın ya? Ha?
Evet, elinde bir çekiçle çocuklarını arıyor.
Ya çekiçle ya Rabbi yani. Evet efendim.
O yüzden yani şimdi hakikaten kimse derdim var demesin. Ya, kimse derdim var demesin.
Ya.
Oraya bakarak söyleyelim hocam.
Evet, evet efendim.
Mevla yardımcıları olsun.
Amin efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.